Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı ve maça Beşiktaş başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Uzun mesafeli top savunma arkasına doğru Cenk hareketlendi. Cenk'ten pas hemen sol taraftaki Semih'e. Semih aldı topu ayağına. Semih girdi içeriye. Semih gitti. Vurdu kaleci Emre. Çok etkili geldi Beşiktaş. Uzun oynuyor. Sol kanada doğru gönderdi. Topa yakın Davide Biraschi. Roten. Güven. Tek top oynadı Roten. Ondan önce Hacı Ahmetoviç'in müdahalesi, faul yapan Roten. Beşiktaşlı oyuncuların kart beklentisi var. Sözlü olarak uyardı Roten'i. Karşılaşmanın hakemi, işte pozisyon. Hacı Ahmetoviç ve Roten. Beşiktaş'ta zorunlu bir değişiklik gerçekleşecek. Demir Ege oyuna dahil olacak. Umut, yanında Semih var. Bıraktı Semih'e doğru, kafayla karşılayan Salih Dursun. Güven kaybetti topu, Salih Uçan aldı. Cenk'e bıraktı. Cenk şut dışarıya. Cenk Tosun. Semih Kılıçsoy. Semih nefis çekti önüne, biraz ki geçti Semih içeride. Semih çizgiye indi, hakeme döndü Beşiktaşlılar. Kale vuruşunu gösterdi maçın hakemi. Semih Kılıçsoy kuvvetini, patlama gücünü kullandı. Çizgiye kadar indi, yerde kaldı. Milot Rashica ortayı yaptı. Cenk dokundu, direkten döndü. Baskı devam ediyor ceza sahası içinde Tayyip Talha. Kontrol edemedi istediği gibi. Salih de gitti o noktaya, topu kazandılar Salih Uçan'la. Salih bir ortada sekti. Kaleye gitti Emre. Harika uzandı, kornere çeldi Emre. Cenk Tosun'un vuruşu üst direkten geri geldi. Salih'in ortası sekti. Emre ve korner. İşte pozisyon.
Üst üste pozisyonlar. Milot Rashica kale sahasına doğru indi. Salih kontrol, kale boş. Salih vurdu, çizgide Kourbelis. Golü çıkarttı Kourbelis. Tayyip Talha. Rashica kaybetti Rohten. Lasagna güven koşuya başladı. Valentin Eysseric sıyrıldı Demir Ege'den. Verdi pasını Can'a. Can çevirdi. Ceza sahası içi Lasagna. Şut kaleci Mert. İkinci pozisyon savunmada Zaynutdinov. Kevin Lasagna kontrolün ardından şutu. Mert Günok gole izin vermiyor. Levent, Can. Dreşeviç bu kez kaybeden o. Gedson Fernandes driplingde taşıdı. Gedson Fernandes karşı karşıya. Fernandes şut, bu kez de Emre Bilgin. Gedson Fernandes topu kazandı. Kaleye kadar gitti. Emre bir kez daha gole izin vermiyor. Korneri kullanacak Beşiktaş. Orta Rashica'dan. Ceza sahası içine indi top. Akrobatik bir vuruş, topu ağlara gitti ama öncesinde hakem oyunu durduruyor. Bir faulü tespit etti. Semih sıyrıldı. Harika geçti rakibini. Önü boşaldı Semih. Şut yandan dışarıya. Semih Kılıçsoy. Mert'ten aldığı top. Rakibini geçti. Salih Dursun dengesini kaybetti. Şut açısı buldu, dışarıya gönderdi. Umut ceza sahası içine doğru havalandırdı. Sekti top. Demir Ege indirdi. Salih Uçan. Salih sıyrıldı. Salih şut denedi. Açıldı Semih'in önüne doğru Semih. Semih şut ve top ağlarda gol! Semih Kılıçsoy yine atıyor. Beşiktaş Semih ile öne geçiyor. Dakika 63. Salih şutu sekti. Semih'in önünde kaldı. Gol attı Semih Kılıçsoy. Durdurulamıyor. Genç Semih Kılıçsoy ve Beşiktaş öne geçirdi yeniden. Şimdi Semih bıraktı Cenk'e. Açıldı arkaya. Rashica. Milot Rashica. Arka arkaya goller. Rashica. Beşiktaş iki farklı üstünlüğe koştu. Önce Semih, şimdi Rashica. Muleka. 3 oyuncu gitti baskıya, Rebic'ten pas. Gedson Fernandes'in önünde bomboş bir alan. Dreşeviç geldi. Fernandes, Dreşeviç, Fernandes dokunuyor.
Top oyun alanının dışına çıktı. Out. Penaltı bekliyor Gedson Fernandes. Hakeme döndü. Rebic. Top kaybı Valentin Eysseric. Gitti Zaynutdinov'un üzerine çekti, soluna pası verdi Güven'e. Güven dokundu, kaleci Mert. Top oyunda Biraski. Biraski havalandırdı penaltı noktasına doğru. Kafayı vuran yine Zaynutdinov. Gedson Fernandes, Rebic, Muleka. Muleka ayakta kaldı, Biraski peşinde. Jackson Muleka sakladı, bıraktı Ghezzal'a. Raşit Ghezzal. Ghezzal aradan Rebic'e pas. Karşı karşıya Rebic. Rebic çevirdi. Gedson Fernandes. 3-0. Harika geldi Beşiktaş. Fatih Karagümrük kalesine noktayı koyan, golü atan Gedson Fernandes. Ve son düdük geliyor. Beşiktaş Fernando Santos'la İç sahada ilk maçında 3 puanı 3 golle alıyor VavaCars Fatih Karagümrük karşısında.